Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Farklı renk seçenekleri de olan katlanır rendenin tanesi 19.90. 425 cc'lik narenciye sıkacağı 9.90. Metal kızartma sepeti 260 lira. 500 mililitrelik papilla cezvenin fiyatı 39.90. Vakum kapaklı üçlü saklama takımı 79.95. Lav marka altılı dondurma tatlı kase seti 69,5 lira. 7 litrelik düdüklü tencerenin fiyatı 259.90. 23 santim ölçüsünde Numinark temperli kase 29.90. Peri TV ünitesinin fiyatı 549 lira. 12 parça kahve fincan takımı, fincanlar 80 mililitrelik, toplam fiyatı 75 lira. Altılı cam baharatlık seti 29.90. Sinbo su ısıtıcı 2000 watt gücünde 1,5 litre kapasiteli 249.90 fiyatı. Dörtlü kavanoz seti 89.95. Titiz markasından üçlü baharatlık 19.90. 4 farklı renk seçeneği olan temizlik mop seti tanesi 119.90. Tek kişilik nevresim setinin fiyatı 179.90. Üçlü cam banyo aksesuar seti 29.90. Beşli papatya şekilli kek kalıbının fiyatı 24.95. Granit basık tencere 26 santim ölçüsünde fiyatı 199 lira. 500 cc kapasiteli ikili cam yağlık sirkeliğin fiyatı 19.90. Ayarlanabilir askılı organizer 9.95. 30 santim ölçüsünde menemen ve balık tavası 169.90. 350 mililitrelik ikili borosilikat bardak 34.90. Üçlü bardak takımı, bardaklar 345 cc'lik, toplam fiyatı 29.95. Glore 2 katlı kurabiyelik 44 lira. 4 bölmeli çerezliğin fiyatı 12.90. Porselen sütlük 15 TL. Papilla Rosetta desenli tencere 30 santim ölçüsünde fiyatı 269 lira. İkili porselen fırın kabı 29.90. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz 60x90 cm ölçülerinde akrilik jakarlı post, fiyatı 129.90. Seramik 3 bölmeli ikramlığın fiyatı 19.90. Dörtlü ekmek kızartma makinesi 299 lira.
750 mililitrelik fıstık yeşil döküm demlik 379,90. Kütahya porselenden 30 parça çatal kaşık bıçak seti 190 lira. 26 santim ölçüsünde ikili seramik kek kalıbı 164,90. Aile bornoz takımı 499 lira. Dörtlü banyo raf ünitesinin fiyatı 69,95. La markasından altılı renkli çay bardağı, bardaklar 170 cc'lik, toplam fiyatı 34,95. Kütahya porselenden 24 parça yemek seti 320 lira. Kiwi markasından araç tipi el süpürgesi 159,95. Dijital mutfak terazisi maksimum 4 kilogram kapasiteli, 3 farklı renk seçeneği var. Tanesi 119,90. Metal kaşıklık düzenleyicisinin fiyatı 24,90. Havlu peçetelik 26,5 lira. Senfoni TV ünitesi ve orta sehpa 849 lira. Casablanca fenerin fiyatı 76,5 lira. 3 farklı renk seçeneği olan yumurta dilimleyici tanesi 9,90. 5 katlı metal sebzelik 249,5 lira. Üçlü yuvarlak plastik tencere 69,90. Oval büyük tepsinin fiyatı 39,95. Papilla grill tava 28 santim ölçüsünde 199,95 fiyatı. 10 litrelik bakır güveç tencerenin fiyatı 389 lira. Nostaljik radyo 199,95. Emsan döküm ocaküstü tost makinesi 224,90. 24 bölmeli yumurta saklama kabının fiyatı 24,95. Üçlü zigon sehpa 249,90. 12'li silikon kek kalıbının fiyatı 24,95. Ahşap kapaklı ekmek dolabı 49,90. Hane ikili tuzlu karabiberlik 4,95. Portatif tencere süzgeci 44,95. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz seramik fırın kabı 28,5 lira. Katlanır delikli kasa 49,90. Mandal sepetinin tanesi 9,90.
5 farklı renk seçeneği olan cam sıvı sabunluk tanesi 12.90. 7 parça granit tencere tava seti 20 ile 24 santim ölçüsünde derin tencere, 26 santim ölçüsünde basık tencere, 26 santim ölçüsünde tavası var. Toplam fiyatı 799 lira. Plastik saplı sepetin fiyatı 19.90. Oval servis tabağı genişlik 29 santim, ikili setin toplam fiyatı 77.95. Silikon kek kalıbının fiyatı 42.90. İlaç kutusunun fiyatı 18.90. Plastik kokteyl çatalı toplam 50 adet, fiyatı 12.90. Papilla granit karnıyarık tepsisi 24 santim ölçüsünde, fiyatı 190 lira. 4 farklı renk seçeneği olan çocuk okul sırt çantaları tanesi 199 lira. 3 bölmeli yuvarlak saklama kabı 9.95. Rattan duvar dekor seti 29.95. 1.2 litrelik cam sürahi 79.95. İkili mutfak havlusunun fiyatı 12.90. Yıkanabilir çocuk halısı 100 x 140 cm ölçülerinde, fiyatı 75 TL. 250 mililitrelik toprak kupanın fiyatı 9.95. İkili borosilikat cam kahve seti 23,5 lira. Dede oyuncaktan dolu market arabası 44.90. İki katlı oyuncak mutfak seti toplam 16 parça, fiyatı 24.90. İki katlı karton boyama evi 19.90. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 1000 gramlık kinetik kum oyunu fiyatı 24.90. BİM marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.